Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nohut yemeği yapacağız. Yapılışına geçelim. Ocağımın altını açıyorum. Bir çay bardağı yağımı ilave ediyorum. Yağımın kızmasını bekliyorum şimdi. Yağım kızdıktan sonra bir yemek kaşığı dolusu salçamı, ardından çeyrek yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Kokusu çıkana kadar karıştıracağım. Sonra nohutlarımı ekleyeceğim. Önceden haşlamıştım ben nohutlarımı. Bunları da böyle kavuruyorum. 1 litre su katacağım. Tekrar karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tekrar karıştırıp kısık ateşte 10 dakika pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, nohutlarım şu şekilde pişti. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.